Geldiler efendim.
Al içeri.
Buyurun, girin.
Sen çıkabilirsin.
Sağ olun.
Görevinden azledilen Kaymakam Dilaver Bey'i tanıyor musunuz?
Evet efendim.
Evini biliyor musunuz?
Evet efendim.
Âlâ. Şimdi size çok mühim bir görev vereceğim. Dilaver Bey'i takip edeceksiniz. 24 saat evinde nöbet tutacaksınız. Ve her gün buraya gelip bana malumat vereceksiniz.
Emredersin efendim.
Âlâ, âlâ. Ama bu görevinizden kumandan Cezmi dahil hiç kimsenin haberi olmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Çıkabilirsiniz.
Olanları duydun mu İmam Efendi?
Duydum Cabbar Efendi, duydum. Çok fena.
Niçin böyle bir şey yapıyorlar Ramiz Efendi'nin kızına? Hiç yakışık alay mı?
Asıl onların yaptıklarını hiç yakışık alay mı? Yakışık alay mı bir Müslüman kızı bir Hristiyanla görüşür? Hiç caiz midir bu dinimizde?
Ne olursa olsun fena dügmüşler çocuklar ya Abbas Efendi.
Düveler tabii. Öldürmediklerine dua etsinler.
Sen ne biçim konuşuyorsun Abbas Efendi? Sanki hiç tanımaysınız Ramiz Efendi hem de kızlarını. Yok, onlar öyle kötü fena bir şey yapmazlar.
Öyle mi? Niçin o vakit Sütçü Ramiz Alex almış evine götürmüş?
Bu kadarı daha fazla. Bu ne rezalettir böyle?
Ramiz Efendi gemi azı yağmıştır.
Buna izin vermeyiz. Haydi gideyiz.
Dur, durun bir sakin olun önce.
Kesin sesinizi artık. Hepiniz sakin olun. Onlar bizim insanlarımız.
Evet. Önce gidelim bir konuşalım. Mesele nedir bir anlayalım önce.
Evet, evet. Yavaş yavaş, sakin sakin konuşuruz. Hadi şimdi hepiniz eve gidin. Hadi.
Hadi, hadi, hadi,
Hadi.
Biz de geleceğiz, biz de.
hadi, hadi.
Hadi.
Zarifem. Güzel kızım. Ah Zarifem. Ah canım. Hey babasının kumrusu, anasının kuzusu, kıymetlim benim.
Ana.
Hey, hey süle, süle yavrum, süle.
Ana. Ana bizim bir günahımız yok ana.
Bilim, bilim yok.
Biz yalnız konuştuk. Günahımız yok bizim.
Bilim, bilim Zarife, ay, ay. Bilim ki yoktur hiçbir günahınız. Bilim kızım, bilim.
Ana. Ana.
Ben seni duymayayım. Niçin duymayayım ana? Kendimi de duymayayım. Ne oldu ana? Rüyama girim.
Zarife, beni...
Ana, ben seni duymayayım. Kendimi de duymayayım ana. Ne oldu ana? Kızım. Sus, duyma.
Haydi Hasan.
Kızım sus.
Gel. Koyalım şöyle. Dilaver örtüyü ver. Alex. Alex. Duyuyor musun? Biraz canın yanacak ama. Şimdi seni eve götürmemiz lazım. Başka çaremiz yok.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Gel buraya.
Efendim?
Ramiz Efendi. Zarife duymay. Hiçbir şey duymay. Zarife duymay.
Dilaver. Sen ayak. Hasan sen de arkasından. Üç deyince kaldırıyoruz, tamam mı? Haydi. Bir. İki.
Ramiz Efendi! Ramiz Efendi çık dışarı!
Ne olur, kim bu?
Ramiz Efendi!
Ne istiyorsunuz?
Lazım bize hesap veresin Ramiz Efendi.
Sen sus Abbas Efendi. Biz konuşacağız.
Niçin susacakmışım? Susmayayım.
Yahu adam sana sus değiller. Ne hesabı verecekmişim size?
Hristiyan çocukla kızının bir şey yok ise ne işi var Alex'in evinde?
Ben onları buldum ormanda. Yatıydılar ikisi de. Kanlar içinde.
Lazım idi ne yapam? Ha? Alex'i ormanda mı bırakam?
Büyük günaha giriyorsun Ramiz Efendi.
Abbas Efendi. Asıl şimdi sen günaha gireysin Abbas Efendi.
Sen bana günaha mı giresin dedin.
Geleneğimizi, ahlakımızı bozaysın Ramiz Efendi. Buna hiç yakın yoktur.
Bak, söyledim, bir daha söyle. İkisini de yerde buldum, yatıydılar. Kan içindeydiler. Hepinize bağırdım, yardım edin, yardım edin dedim. Yüzünüzü çevirdiniz. Söyle bana şimdi. Hangisi günah? Söyle!
Ramiz Efendi tam doğru söylüyor.
Ramiz Efendi, biz seni peşin uyardık, sen dinlemedin. Sana şunu söylemeye geldik burada. Al aileni, git bu köyden. Geleneğimizi, ahlakımızı bozaysınız burada.
Sen ne diyorsun be adam?
Senin sözünle mi gideceğim ben? Ha? Evimden, barkımdan, yurdumdan terk edip gideceğim sanaysın. Öyle mi?
Abbas Efendi ayıptır.
Gideceksiniz işte. Ahlakımızı bozaysınız burada. Gidin buradan.
Bile mi istiyorsun Abbas Efendi? Hepimiz mi gidelim istiyorsun? Gitmesek ne yapacaksın? Sorayım sana, ne yapacaksın gitmesek? Duyar mısın beni? <laughs> Kulakları duymay. Zarife'min kulakları duymay. Allah Zarife'mi o kadar çok seveymiş ki duydurmadı ona senin bu sözlerini. Duysaydı ölürdü üzüntüsünden. Nice ne ben öleyim şimdi üzüntümden. <laughs> Hey be, hey be. Yazıklar olsun be. Hepinize yazıklar olsun. Ne istiyorsunuz siz? Ölsünler mi bu çocuklar? Ki sevmişler birbirlerini. Allah'tandır kalplerindeki sevda. Allah'ın verdiğini kul mu kalkışı alsın. Sen bile mi istiyorsun? Senin kızın yok mu? Senin de kızın var Lütfü Efendi, hem iki tane. Kim büyüttü Zeynep'i? Anası hastaydı onca vakit. Kim baktı ona anası gibi? Ben bakmadım mı? Sen ister miydin Zeynep'in de bile olsun kaderi? Ben istemem. Zeynep benim kızımdır. Zarife de senin kızındır. Hepimizin çocukları bunlar. O vakit hepimiz kardeşiz. Siz kimi kovaysınız? Siz kimi kovaysınız?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.